Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Muhteşem bir mektup. Abraham Lincoln, biliyorsun Amerikan Cumhurbaşkanlığı yapmış Abraham Lincoln, oğlunun eğitimi sırasında oğlunun öğretmenine yazdığı mektubu, ondan beklentileri size okumak istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yani zor zamanlarınızda, sorun yaşadığınız zamanlarda şu bir sayfalık yazı size müthiş sloganik manevi destek verecek öğretilerle doludur diye düşünüyorum. Bunu zaman zaman okuyup bilgilerimizi güncellemekte fayda var diye düşünüyorum. Çoğunuz belki biliyorsunuzdur. Büyütme imkanımız var mı? Yok. Saygıdeğer öğretmene. Oğlumu size emanet ederken bu mektubu size önemli olduğu kanısıyla yazmayı uygun buldum. Öğrenmesi çok önemli biliyorum. Bütün insanların dürüst ve adil olmadığını, fakat şunu da öğretin ona. Her alçağa karşılık bir kahraman, her bencil politikacıya karşılık kendini ülkesine adamış bir lider de mutlaka vardır. Her düşmana karşılık bir dost olduğunu da öğretin ona. Zaman alacak biliyorum. Ama eğer öğretebilirseniz ona, kazanılan 1 doların bulunan 5 dolardan daha değerli olduğunu öğretin ona. Kaybetmeyi öğrenmesini de öğretin ona. Ve hem de kazanmaktan neşe duymayı. Kıskançlıktan uzaklara yöneltin onu. Bırakın erken öğrensin zorbaların görünüşte galip olduklarını. Bırakın erken öğrensin zorbaların görünüşte galip olduklarını. Eğer yapabilirsen ona kitapların üstündekilerini öğretin. Kitapların üstündekilerini öğretin. Fakat ona sessiz zamanlar da tanıyın. Gökyüzündeki kuşların, güneşin, arıların, yemyeşil yamaçlardaki çiçeklerin ebedi gizemini düşünebileceği Sessiz zamanlar tanıyın. Okulda hata yapmanın hile yapmaktan çok daha onurlu olduğunu öğretin ona. Okulda hata yapmanın hile yapmaktan çok daha önemli olduğunu öğretin ona. Ona kendi fikirlerine inanmasını öğretin. Herkes yanlış olduğunu söylese bile kendi fikirlerine inanmasını öğretin ona. Nazik insanlara karşı nazik, sert insanlara karşı sert olmasını öğretin ona. Herkes birbirine takılmış bir yöne giderken kitleleri izlemeyip kendi yolunda ilerleme gücünü verin oğluma. Herkes birbirine takılmış bir yöne giderken kitleleri izlemeyip kendi yolunda ilerleme gücünü verin oğluma. Bütün insanları dinlemesini öğretin ona. Bütün insanları dinlemesini öğretin ona. Fakat bütün dinlediklerini gerçeğin eleğinden geçirip sadece iyi olanlarını almasını öğretin ona. Fakat bütün dinlediklerini gerçeğin eleğinden geçirip sadece iyi olanlarını almasını öğretin ona. Eğer yapabilirsen üzüldüğünde bile nasıl gülümseyebileceğini öğretin ona. Gözyaşlarında hiçbir utanç olmadığını öğretin ona. Herkesin sadece kendi iyiliği için çalıştığına inananlara dudak bükmesini ve aşırı ilgiye dikkat etmesini öğretin ona. Ona kuvvetini ve beynini en yüksek fiyatı verenlere satmasını, fakat hiçbir zaman kalbi ve ruhuna fiyat etiketi koymamasını öğretin ona. Uluyan bir insan kalabalığına kulakları tıkamasını öğretin ona. Ve eğer kendisinin haklı olduğuna inanıyorsa dimdik ayakta dikilip savaşmasını öğretin ona. Ona nazik davran fakat onu kucaklama. Çünkü ancak ateş çeliği saflaştırır. Bırak sabırsız olacak kadar cesarete sahip olsun. Bırak cesur olacak kadar sabrı olsun. Ona her zaman kendisine karşı derin bir inanç taşımasını öğretin.
Ona her zaman kendisine karşı derin bir inanç taşımasını öğretin. Böylece insanlığa karşı derin bir inanç taşıyacaktır. Bu büyük bir taleptir. Ne kadarını yapabilirsen bir bak bakalım. Evet, okurken üzerinde de düşündüğüm için bazen yanlış olabiliyor. Defalarca okuyup hazmedip ondan sonra okunması daha iyi olurdu. Ama işte her zaman olduğu gibi doğaçlama yapıyorum. O yüzden sürçülisan ettiysek kusura bakmayın. İçindeki güzel mesajlara dikkat etmeniz daha faydalı olur. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Okuma tavsiyesidir.